Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Ford Tepretoğulları Acıbadem'deyim. Arkamda yeni Connect Active var. Aslında uzun zamandır ülkemizde artık alışmaya başladığımız yakışıklı ticarilerden birisi. Arkamda Custom var. Custom çok güzel bir testi, incelemesi gelecek. Yaklaşık 2000 kilometre kadar bir deneyimim oldu. Burada Courier var. O tam da Defender'a benzettiğimiz lansman rengi. O da kadraja girecek arada bir. Arkamdaki yakışıklı inceleyeceğiz. Müthiş bir otomobil mi? Nasıl bir şey? Tercih edilir mi? Gelin hep beraber bakalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerini de takip etmeyi unutmayın. Gözlükte de Connect'in önünde durunca ilginç durdu ya bu arada. Ne bileyim, bir saçla tam böyle hani iyi işler yapan, altında arabası olan, evi olan, sıkıntısız olan biriymişim gibi gözüküyor. Allah nasip eder <laughs> inşallah, öyle söyleyeyim. Amin yazın altına. Rica ediyorum. Connect'i, Courier'ı, Custom'ı tercih eder misiniz? Bunları da yorumlara eklerseniz sevinirim. Abone olmayı, zil butonuna da basmayı unutmayın. Bakalım yakışıklıya. Evet, karşınızda yeni Ford Connect Active. Özgür mavi rengiyle karşımızda ve gayet güzel görünüyor aslında. Bu araba Polonya'da üretiliyor bu arada. Onu da eklemiş olayım. Doğru mu söyledim? Evet, Polonya'da üretiliyor. Caddy ile aynı fabrikada üretiliyor. Temelde baktığınız zaman zaten Caddy ile aynı otomobil. Ford ticari bir anlaşma yaptığını ve artık Volkswagen'in ticari araçlarıyla Ford'un ticari araçlarının birlikte geliştirileceğini, bazen aynı altyapıları, bazen aynı otomobilleri kullanacağını söylemişti. İlk meyvesi aslında burada görmüş olduğumuz Ford Connect. İkinci meyvesi de Volkswagen'in kullandığı, Ford'un öncü olduğu Ranger. Ranger'ı Ford geliştirmişti ve aynı, yani Ranger'ı Volkswagen alıp Amarok'a çevirdi. Ford da Caddy'yi alıp Connect'e çevirdi. Öyle demiş olayım aslında. Bu tür anlaşmaları, ticari anlaşmaları, ticari faaliyetleri bayilerde anlatırken çekiniyorum işin açığı. Beni anlayanlar zaten yorumlara belirtirler diye düşünüyorum. Şimdi bu araba yaklaşık 2 yıl oldu neredeyse tanıtılalı ve artık alıştığımız bir tasarıma sahip. Şimdi tasarım olarak baktığımız zaman nerede öyle bir gösterebileceğim? Focus'un mesela panjur tasarımına benziyor. Yanındaki Connect'in, Courier'ın panjur tasarımına da nispeten benziyor. Courier'de bariz bir şekilde Ford'un Amerika'da satışta bulundurduğu F serisinden izler var. Burada o kadar bariz F serisine ya da bariz belli modellerden izler yok. Öyle karışık bir modelmiş gibi görünüyor diyebilirim aslında. Ford'un tasarım detaylarını yine panjurdan mesela fark edebiliyoruz. LED ön aydınlatmaları mevcut.
Arka aydınlatmalar halojen ama işte sport veya aktif donanımlarında Avrupa pazarında LED aydınlatmalarda sunuluyor. Onu da söylemiş olayım. Keşke bizde de sunulsaydı dediğim özelliklerden biri Connect'te. Bunun haricinde burada ülkemizde tek motor seçeneği olarak sunulan 2 litrelik, 2.0 litrelik 122 beygirlik 320 Nm tork güç üretebilen Volkswagen'in geliştirdiği bir motoru görüyorsunuz. Motor aslında güzel bir motor. Yakıt tüketimi orta seviyelerde, yani 2000 litrelik yaklaşık 1500 kilogramlara yakın bir araç kullanıyorsunuz. Ve 320 Nm tork, bu torku 1.6 Multijet motor da üretebiliyor. Yani tork anlamında bir tık zayıfmış gibi görünse de bence ivmelenme, tork anlamında gayet başarılı bir araç. Ben lansman sürecinde, Caddy'nin lansman sürecinde aynı motorlu bir aracı kullanma imkanım olmuştu. Ve bir deneyimli bayideki bir abiyle birlikte çıkmıştım. O da dedi ki ben kullanayım, sen beni gör dedi. Benden çok daha fena kullandı ve yani yollara öyle bir giriyordu ki adam 130-140'la virajlara giriyor. Ticari bir arabayla korkarsınız. Ben de bir korktum. Daha sonra baktım normal binek arabayla Focus'la Puma ile giriyormuşsunuz gibi ya da Fiesta ile giriyormuşsunuz gibi giriyor adam. Deneyim de var. Onun haricinde geçtim. Arabadaki yol tutuşu da çok iyi. Ya bu sebeple de gerçekten onu Connect için gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Caddy için de Connect için de onu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Life Impression donanımlarında sunulan Caddy'de aydınlatma stilde LED geliyor. LED bence burada da sunulmalıydı. Onu da belirtmekte fayda olacaktır. Aktif donanımı bir tık daha böyle heybetli ve böyle hafif crossover, hafif SUV vari bir donanım seviyesi. Bu arada Custom'da da var. Custom'ın eski nesildeki aktif donanımını da koyacağım. Şimdiki kasadaki aktifini de bulup koymaya çalışacağım. Çok heybetli, yakışıklı. Connect'te bir önceki donanımda da var zaten. Bir önceki nesilde de zaten aktif versiyonu vardı. Hatta Courier'ın yine o turuncu rengi tanıtıldığı zaman ve o aksesuar paketi tanıtıldığı zaman ben fuarda çekmiştim. Karavan fuarıydı. Yanlış hatırlamıyorum. Karavan fuarıydı ve ben Connect Active'de, Courier Active'de çekmiştim o zamanlar. Onun da videolarını sağ üst köşedeki karttan açıp izleyebilirsiniz. Bence izlemelisiniz de. Yani aktif aslında bu kasayla birlikte gelen bir donanım seviyesi değil, bir anlayış değil. Bir önceki nesilde de vardı zaten. 17 inç çapında yakışıklı böyle jantlar var. Jantlar da güzel görünüyor. Gri bir de siyah detaylarla birlikte güzel görünüyor. Mat gri. Öndeki tampon koruması da güzel görünüyor. Yani önden şöyle.
İyi görünüyor yani. Good. Onun haricinde şöyle hafiften yana geliyorum. Yanda zaten böyle anlatabileceğim çok bir şey yok. Artık 2,5-3 yıldır alışkın olduğumuz bir tasarım anlayışı. Artı olarak Ford'un getirdiği, kendi getirdiği bir olay var burada. Arka camlar kelebek. Gönül isterdi ki 4 cam otomatik olsun ama kelebek gelmiş. Kelebek de nispeten hava akışını içeriye sağlayabilecek, olumlu anlamda sağlayabilecek bir özellik. Arkadaki yaşam alanı için söylüyorum bunu. Connect'in bagaj alanını göstereyim size. Bagajı zaten iddialı olmak zorunda bir hafif ticari ise ve başarılı olmak istiyorsa bunu da bilen Ford zaten burada güzel bir şekilde bir bagaj hacmine herhangi bir oynama şey yapmamış ve gayet güzel bir yükleme alanına sahip. Çengelleri olsun, 1-2 noktası olsun, işte zemini olsun, şuradaki eşiği olsun, tampon kısmı olsun falan gayet fevkalade. Ama bir artı olarak belki Avrupa pazarında sunulduğu LED aydınlatma gibi Avrupa pazarında bu da sunuluyordur ama bizdeki Connect'lerde hiç görmedim. Vakumlu bagaj kapağı gerçekten sunulsa efsane olacak bir özellik. Yani şöyle kapanmadığı zaman şıt diye çekip güzel bir olay yapabilirlermiş. Şöyle egzoz bayağı eğilince gördüm egzozu. Stepnesi de altta bu arada. Şöyle alt kısmını göstereyim. Dur bakayım, hatta eğilip gireyim bak. 4 bağımsız süspansiyon değil zaten. Torsiyonla birlikte geliyor. Egzoz da burada. Abi egzoz bayağı eğilince gördüm. Ha? Ay, öndeki mat gri koruma burada da var ve o plastik detaylarla birlikte işte reflektörü de dahil etmiş olmalarıyla birlikte güzel bir böyle hafif crossover vibe'ı vermişler. Gayet başarılı olmuş yani, onu söylemiş olayım. Şu arabanın iç kısmına, öbür taraftan bakalım iç kısmına. Burada montum var çünkü. İyi konuştu. Şu şekilde arka koltuklarımız var. Arka yaşam alanımız da gayet güzel. Tamamen deri ya da böyle alkantara koltuklar bizde sunulsaydı güzeldi ama sunulmamış. Servis sehpalarımız avantajlı. Ortada klima menfezimiz ve şarj girişlerimiz mevcut. Yanlardaki saklama alanımız da bence başarılı, güzel. Kelebek camın olması da bence avantajlı. Arkadaki yaşam alanı için, hani arkadaki yolcunun yaşam alanında hava akışını olumlu anlamda sağlamak için güzel bir özellik. En azından yapılmamışı yapmış Ford.
Burada bu modelde, bu gövdede. Şimdi kokpite geldiğimiz zaman zaten daha önceki videoda da dediğim gibi birebir Caddy kokpiti. Ama direksiyon göbeği Ford logo bence yakışmış. İlk başta garipsemiş olsam da bir tane versiyona binmiştim ben bir bayide. Şimdi bir tane ilanda var. O araba değil. Bu renk özgür mavi olarak geçen renk. 6 ileri manuel. Hatta ben onun fotoğrafını bulursam, iç fotoğrafını bulursam koymaya çalışacağım. 6 ileri manuel. Aktif, cam tavanlı, aynı yani birebir aynı arabanın aynı motorun manueli diyeyim ben size. Araba otomobil ruhsatlı olarak gelmesi planlanmış. Aynen otomobil ruhsatlı olarak gelmiş. Bir tane öyle ben bir ona binince böyle bir kalmıştım. Full donanım. Manuel, cam tavan, 2000 motor. Hani tam böyle benim istediğim sleeper tarzı gibi hafiften kısmen öyle hissettiren bir araba olarak gelmişti ama o versiyon satışa sunulmadı. O arabalar daha sonra ne oldu bilmiyorum. Bir tanesi şu anda ilanlarda dolaşıyor kırmızı renkli. Belki görmüşsünüzdür. Şu ekranın birleşik olması, etrafında piyano bilek bir aksamla kaplı olması güzel. Şuralar satin gri zaten böyle güzel. Otoparkta ya da ışık altında direkt vurabilecek noktalar. Güzel olmuş bence. İlk yardım uyarı çağırma sistemi de SOS de burada mevcut. Cam tavan komple bu şekilde. Burada bir avantaj daha olarak perde sunulabilirmiş ama burada Ford da perde sunmamış. Bilmiyorum, bir bildiklerim var ama güneş yansımasını engelleyen bir cam olduğunu hatırlıyorum. Yani direkt gelişigüzel düz bir cam konulup da cam tavan yaptık dememişler. Onu hatırlıyorum. Onun haricinde burada yine güzel bir saklama alanı mevcut. Ticari bir araç dediysek saklama alanı olmazsa olmazlarımızdandır. Burada da 12 voltluk bir soket girişimiz mevcut. Aynı bagaj kapağın, bagajın içerisinde olduğu gibi bir soketimiz de mevcut. Burada vites değiştiricimiz de gayet güzel. Yani baktığınız zaman ufak, ele oturan, yani gidip de böyle zaten böyle böyle olacağınız bir şey değil. Hani ufak, minnoş, iş görebilecek bir şey. Elektronik el freni ve auto hold. Burada anahtarınızı koyabileceğiniz, cebinizde kaldı mı hani sıkıntı olacaksa buraya koyabilirsiniz. Buraya alanlar yapmış adamlar. Burada iki tane şarj girişimiz. Buraya telefonu koyma yeri yapmışlar direkt. Onun haricinde iki adet bardaklık ve burada bir kol dayanağı, kolçak içi. Şurada da küllük.
Logoyu gördünüz. Bu şekilde. Connect gayet güzel bu arada ama yani Connect Active de güzel. Ford'un burada olduğu avantajlı nokta şu. Ben bunu objektif olarak yorumlayacağım bu arada. Doblo'da, Rifter'da, Combo'da, Pro City'de, Berlingo'da, Caddy'de, başka kısacası Türkiye'de hafif ticari otomobil sunan tüm markalarda böyle hafif crossover vari bir versiyon yok. Hatta o aktif manuel vites dediğim versiyon 4x4 versiyonuydu. Yani bu arabanın 4x4 versiyonu da var arkadaşlar aslında Avrupa pazarında. Yani niyet o zaman anladığım kadarıyla, kendi yorumum bu. Özellikle altını çiziyorum. 4x4 manuel vites, hafif ticari olarak geçecek, kamyonet ruhsatlı olarak geçecek bir Connect getirmek. Ve Türkiye pazarında segmentinde olmayan bir konumda konumlandırmakmış niyetleri. Ama bizdeki prosedürler bunlara uygun olmadığı için, yani bu istenilenlere, niyetlere uygun olmadığı için de maalesef çok iyi bir fiyata çıkan bir otomobil haline gelmiş diye ben tahmin ediyorum. Çünkü ticari bir araçtaki ÖTV miktarıyla binek bir otomobildeki ÖTV miktarı çok farklı. Yani ticari olarak, hafif ticari olarak fiyatını hesaplarken birdenbire otomobile dönünce bayağı bir iyi bir fiyata çıkmış diye hatırlıyorum ben, öyle anladım. Yorumum benim bu. Yani güzel bir araba. Yine segmentinde Türkiye pazarında tek bir araba. Neden tek diyorum? Bu şekilde hani hafif dodikleri olsun, iç koltukları olsun, sürüşüyle de birleşince böyle hafif sportif ve yerden de yüksek bir yapısıyla zaten hafif böyle crossover var, yani köy yollarına en azından zorlanmadan girebileceğiniz bir otomobil hissi vermek, bence o anlamda Ford başarılı olmuş burada. Caddy'de böyle bir versiyon yok. Bir önceki nesilde Alltrack vardı. Alltrack bu nesilde yok. İşte daha deminki saydığım tüm ticarilerde yok. Bir önceki nesil Doblo'da Trekking vardı. Trekking'de Traction Plus özelliği vardı. Onunla birlikte anti patinaj özelliğini devreye sokuyordu ya da devreden çıkartıyordu. Öyle noktaları vardı. Size karda, çamurda, yağmurda tıkandığı noktada destek olan yarım bir sistem vardı. İş görebilen bir sistemdi ama artık yeni nesil Doblo'da da öyle bir versiyon yok. Hani bunlar olmadığı için segmentinde tek bir otomobil olarak ortaya çıkmış diyebilirim. Ford yine biliyor işini yani. Öyle demiş olayım. Ford yine biliyor işini. Otomatik far sensörü yine var tabii ki. Ford işini gayet iyi biliyor diyebilirim. Anahtarını da göstereyim. Anahtarı da tanıdık gelecek size.
Bu şekilde bir anahtarı var. Anahtarı da ama iyi ya. Beğeniyorum ben bu anlayışı, bu anahtarı. Yeni Connect Active'i beğendiniz mi? Beğendiyseniz, beğenmediyseniz yorumlarda bekliyorum. Neden beğendiniz ya da beğenmediğinizi. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel bir otomobil olmuş bence ya. Ben beğeniyorum Connect'i. Montumu alayım. Koltuğu falan düzelteyim. Camı kapatayım. Ben de gideyim artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.